Merhaba, ben terapist Meral UÇARI. Öfke insanın kendini koruma sisteminin bir parçasıdır. Tehlike algıladığımızda, haksızlığa uğradığımızda ya da sınırlarımız ihlal edildiğinde ortaya çıkar. Bu yüzden öfke kötü değildir. Sorun öfkenin nasıl yaşandığı ve nasıl ifade edildiğindedir. Birçok kişi çocukluğunda öfkesini ifade etmeyi öğrenmemiştir. Olabilir. Bazı evlerde öfke yasaktır. Sus, ayıp, abartma denmiştir. Bazı evlerde ise öfke kontrolsüzdür. Bağırmak, korkutmak, kırmak normalleşmiştir. Ee, bu iki uç da yetişkinlikte sorun yaratır. Öfkesini bastırarak büyüten, büyüyen kişiler genellikle herkesi idare eder. Hayır demekte zorlanır. İçten içe kırılır. Bir noktada ya patlar ya da tamamen uzaklaşır. Öfkesini kontrolsüz yaşayan kişiler ise sonradan pişman olurlar. Neden vurdum, neden kırdım, neden dağıttım, neden bağırdım? İlişkilerinde suçluluk yaşarlar. Anlaşılmadığını hissederler. Zamanla yalnızlaşırlar. Öfke kontrolü denildiğinde çoğu insan öfkeyi yok etmek gibi algılar. Oysa amaç öfkeyi yok etmek değildir. Amaç öfkenin mesajını almak ve onu zarar vermeden ifade edebilmektir. Öfkenin altında genellikle şu duygular yatar. Kırgınlık, hayal kırıklığı, değersizlik hissi, yalnızlık, adaletsizlik hissi gibi gibi. Kişi bu duyguları fark etmediğinde sadece öfke görünür olur. Öfke anında beden devreye girer. Kalp atışı hızlanır, nefes değişir, yutkunmakta zorlanırsınız, düşünceler daralır. Bu yüzden öfke anında konuşulan sözler çoğu zaman sonradan pişmanlık getirir kişiye. Burada yapılması gereken ilk şey o an durabilmektir. Sessizlik kaçmak değildir. Kendini regüle etmek için verilen kısa bir moladır.
Daha sonra şu sorular sorulmalıdır. Ben neye kızdım? Neden böyle bir tepki verdim? Bu gerçekten şu anki kişiyle mi ilgili yoksa eski bir yaraya mı dokundu bende? Öfke kontrolü kişinin kendi sınırlarını tanımasıyla mümkündür. Sınırlarını bilmeyen insan sürekli ihlal yaşar. Sürekli ihlal yaşayan insan da öfkeli olur. Sağlıklı öfke şunu söyler. Böyle konuşulmasını istemiyorum. Bu davranış bana iyi gelmiyor. Burada durmam gerekiyor gibi. Bağırmadan, suçlamadan ama net bir şekilde. Unutmayın, öfke kontrolü bir karakter meselesidir. Bir öğrenme sürecidir. Ee, ve öğrenilebilen bir beceridir. Öfkemizi kontrol edelim. Ee, bu konuda kendimizi fark edelim ve e, daha sakin, daha sessiz, daha huzurlu bir yaşam geçirelim. Hem kendimize hem de birlikte yaşadığımız kişilere. Ee, bir başka konuda, bir başka videoda buluşmak dileğiyle. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Kanalımı beğenip abone olmayı unutmayınız lütfen. Hoşça kalınız.